Evet, bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ses sözcüğü terim anlamıyla kullanılmıştır diye soruyor bize. Edebiyata yeni atılan bu gençler bu dergiyle seslerini duyurmak istiyorlar derken terim anlamı değil gördüğünüz gibi. Her sabah kuş sesleriyle yatağımızdan kalkardık derken kuş sesleri yine terim anlamlı olarak değil, çünkü herhangi bir alana ait değil. Maçta çok bağırdığından yaramazın sesi kısılmıştı derken A'daki ile C'deki zaten aynı anlamda belli. Adamcağız çocukların seslerinden rahatsız olmuş ki onlara bağırıyor derken yine herhangi bir alanla, meslekle, bilim dalıyla alakalı olmadığını görüyoruz. Türk dilinin ses özelliklerini anlatan bu kitabı uzun zamandır arıyorum derken Türkçe ses kurallarıyla alakalı olduğunu hep beraber gördük. İşte bu yüzden cevabımın Edirne olduğunu söylüyoruz. Başka bir soruda aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır diye soruyor bize. Yazar okurun ilgisini çekecek kapıların anahtarını bulabilmelidir. Şimdi okurun ilgisini çekecek kapıların derken fikir, işte düşünce anlamını kapsıyor. Bu yüzden mecazi anlamda kullanıldığını gördük. Her şairin kendi dünyasına ait şiirleri vardır cümlesinde ise yine e, dünya olan şu anda yaşadığımız evrenle alakalı herhangi bir anlam ifade etmiyor. Bu yüzden yan anlamda e, değil. Gerçek anlamda zaten değil. E, bu yüzden aradığımız şık bu değil. Sanatçı olaylara sadece kendi açısından bakmamalıdır derken açı sözcüğümle yine hiçbir e, gerçek anlamı ifade etmiyor. Çünkü kendi açısı dediğimiz zaman kendi görüşü kastediyor bize. Kalemini cesaretle kullanan yazarlar toplum tarafından benimsenir derken kalemini cesaretle kullanan yazarlardan kastı kullandığı kalem değil aslında. E, kelimelerini, anlatış şeklini cesaretle ifade eden yazarları kastediyor. Bu yüzden yine gerçek anlamda kullanılmadı. Okurun gösterdiği ilgi yazarı yeni yapıtlar ortaya koymaya zorlar derken bakın buradaki yazar sözcüğüm gerçek anlamda kullanılmıştır. Çünkü e, kendi düşüncelerini ifade eden kişilere biz yazar adını veriyoruz. Hangi konuda yazdıkları önemli değil. Bu yüzden Edirne'deki cümlede yazar sözcüğüm gerçek anlamıyla kullanılmıştır diye söylüyoruz. Ve devam ediyoruz çok anlamlılıkla. Çok anlamlılık testlerde sıkça karşımıza geliyor ve öğrencilerin ne yazık ki yanlış yaptığı sorulardan bir tanesi oluyor. Bazı kelimelere burada yer vereceğim. Çok anlamlılık dediğimde lütfen e, kelimelerin farklı anlamlarına dikkat edin.
Tutmak sözcüğünü ele alacak olursak, gazeteye sarılmış bir paket tutuyordu derken elinde bulundurmak olarak kullanılmış bu cümlede. Uzun bir kovalamanın ardından hırsızı tuttular derken ele geçirdiler, yakaladılar anlamında kullanılmış. Bu koyda uzun yıllar balık tuttuk derken bakın avlamak ve şimdi yukarıda yakalamak dedim, burada da yakalamak diyemem. Çünkü hırsızı tutmakla balık tutmak aynı şey değil gençler. O yüzden yakalamak sözcüğünden ziyade ele geçirmek ve avlamak sözcüklerinin bu sözcüklerin yerine kullanılabildiğini unutmayın. Mutlaka bir alternatifi vardır. Buna dikkat. Birkaç yalanını tuttum, benden çok korktu. Birkaç yalanının farkına vardım, anladım şeklinde kullanıyoruz. Bu makaleye sayfalarca yer tutacak derken kaplamak, ee, işte yer tutmak şeklinde söyleyebiliriz. Bu yüzden bakın birden fazla anlamda kullanıldığını gördük. Sadece tutmak sözcüğümüz. Bulmak sözcüğüne bakacak olursak, ne kadar kaçarsa kaçsın onu bulacağımı söylemiştim. Evet, onu yakalayacağımı söylemiştim de diyebiliriz. Geçen hafta kaybettiğim kitaplarımı buldum. Kaybedilen herhangi bir şeyi tekrardan ele geçirmek anlamında kullanılmış. Kristof Kolomb bin dört yüz doksan ikide Amerika'yı buldu, keşfetti, ortaya çıkardı. Thomas Edison ampulü buldu derken icat etmek. Şunu lütfen unutmayın. Var olan bir şey keşfedilir. Aynı Amerika'yı keşfetmesi gibi. Var olduğu için ortaya çıkarttı. Ama olmayan bir şey icat edilir. O yüzden ampul icat edildi. Bakın yine birden fazla anlamda kullanıldığını gördük. Bulmak sözcüğümüz. Hemen bir soruyla devam edelim. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde görmek sözcüğü birbirine anlamca en yakındır? Ağaçlar arasındaki ev güneş görmüyor derken güneş almamak, evin içine güneşin girmemesi anlamında söylüyor. İşin kötü bir sonuca varacağını gördü. Anladı diyebiliriz aslında. Ee, farkına vardı da diyebiliriz. Bakalım diğerlerine. Onun gözü sadece parayı görür derken, bakın burada paranın farkına varır diyemezsiniz. Sadece paradan anlar. Para göz biri olduğunu kastediyor bize. Bu davranışının ona neye mal olacağını gördü. Evet, anladı diyebilirim. Yine fark etti diyebilirim. İkide olduğu gibi. Uzun süre hastanede tedavi görmüş derken tedavi olmak anlamında söylenmiş. Bu yüzden aynı anlama gelebilecek en yakın olan sözcüklerim iki ve dörtte, yani Bolu'da karşımıza geldi.
Sözcükler arası anlam ilişkileri dediğimde eş anlamlı, diğer anlamıyla anlamdaş sözcükler, eş sesli, sesleş sözcükler, yakın anlamlı sözcükler, karşıt, zıt anlamlı sözcükler, genel ve özel anlamlı sözcükler, nicel ve nitel anlamlı sözcükler, somut ve soyut anlamlı sözcükler olarak inceliyoruz. Eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler dediğimizde yazılışları ayrı fakat anlamları aynı olan sözcüklere diyoruz. Bir diğer söylemle aynı kavramları karşılayan farklı sözcüklere biz eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler diyoruz. Bu ne şimdi? Çok manasız bir konuşmaydı derken mana dediğim sözcüğün anlam olduğunu hemen diğer örnekte verdim. Söylediğin bu sözün anlamı ne derken bakın mana ve anlam eş anlamlı sözcüklerime örnek gösterilebilir. Rüzgar dediğimde yel, cemiyet dediğimde toplum, hadise dediğimde olay, çıkar dediğimde menfaat, söz dediğimde laf olduğunu biliyoruz. Şunu lütfen unutmayın. Fakirin e, anlamdaşı yoksul, zenginin anlamdaşı varsıldır. Lütfen unutmayın. Eş anlamlı sözcükler cümle içinde her zaman birbirlerinin yerine kullanılamaz. İş yarına bitmezse yandık demektir derken bakın demek ve söylemek. İş yarına bitmezse yandık söylemektir diye anlamdaşını kullanamazsınız. Bu adamla başa çıkacağını zannetmiyorum derken bu adamla kafa çıkacağını şeklinde baş sözcüğünün yerine yine anlamdaşını getiremezsiniz. Sende de yürek yokmuş derken sende de kalp yokmuş diye söyleyemiyoruz çünkü anlam tamamen değişiyor o zaman. İkinci uyarıma dikkat edersek kelimeler kullanıldığı cümleye göre eş anlamlılık özelliği de kazanabilir diyoruz. Bol ve geniş sözcüklerime dikkat edersek düğün için aldığım ceket bol geldi. Bu halı sizin eve çok geniş derken bakın burada yine kullanıldığı cümleye göre eş anlamlılık özelliğim geçerli. Hani yakın anlamlı diye de söyleyebiliyoruz ya, aslında bir nevi onu gösteriyor bize cümlelerimiz. Bu yıl tarladan bol ürün aldık. Bu yıl tarladan geniş ürün aldık.
Şimdi yine gördüğünüz gibi çok olarak kullanılmış. Her ikisinde de yine anlamdaş olarak biz söyleyebiliriz aslında. Eş sesli yani sesteş sözcükler dediğimizde yazılışları aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklere biz eş sesli, diğer adıyla sesteş sözcükler diyoruz. Bir başka deyişle ses benzerliği olan fakat anlamsal bağlantıları olmayan sözcüklerdir diye söylüyoruz. O güzel insanlar güzel atlara binip gittiler derken. Şimdi at ve binmek sözcüğümün altını çizdim. At dediğimizde evet bir tane e, hayvan cinsimiz var at diye. Bir de atmak eylemim var. Şu anda aklıma gelen sesteş olarak. Binmek <clears throat> dediğimde affedersiniz sayı olan bin var. Bir de binmek eylemim var. Yine her ikisi de anlam olarak farklı olduğu için sesteştir. Bazı sorularda diyor ki aşağıdakilerin hangisinde sesteş sözcükler aynı cümlede veya işte aynı dizede yer almaktadır şeklinde soruyor. Soruların lütfen soru köküne dikkat edin incelerken. Sana vereyim bir öğüt, kendi ununu kendin öğüt. Bakın yukarıdaki öğütten kastım nasihat. Aşağıdaki öğütten kastım e, elemek anlamındaki öğütmek eylemim. Bu yüzden her ikisi de farklı anlamda ve eş seslidir diye söylüyoruz. Tabanca doluymuş, bu sene tarlayı dolu vurdu derken, bakın doluymuş derken dolmak fiiliyle alakalı, dolu dediğimde ise bir yağış çeşidi ikinci cümlemde. Benim sağım solum belli olmaz derken sağ sözcüğüne lütfen dikkat edin. Hem yön kavramım var hem de sağmak eylemin olduğunu unutmuyoruz. Aynı şekilde sol dediğimde de hem yön kavramım var hem de solmak eyleminin olduğunu unutmuyoruz. Yine bel sözcüğümde de var. Onu da söyleyeyim atlamadan. Ee, bir tanesi vücudumuzun tam ortasında yer alan sırtımızın alt kısmındaki bölgeye verilen isimdir. Ee, bir de bu bahçeleri, tarlaları e, kazmaya veya işte toprağı alt üst etmeye yarayan alete verdiğimiz isimdir. Bel, yine dikkat edin. Ben sözcüğünde de kişi zamirim var. İkincisi vücuttaki lekeler var. Dikkat etmeniz gereken sözcüklerimden bir tanesi.
Nehirden karşıya salla geçmişler derken bakın sallamak fiilim var. Evet. Bir de e, sal dediğimde tahtadan yapılmış ilkel su aracı diye belirttim. Lütfen buna da dikkat edin. Şu çocukları artık sal da gitsinler derken evet burada bırakmak, göndermek anlamında yine kullandık biz fiilimizi. Örneklerimi çoğaltabiliriz. Yüzmek, bozmak, dalmak, açmak, gülmek gibi birçok sözcüğümün sesleş olduğunu unutmuyoruz.